Herkese merhaba, Sefa Albayrak Kurulum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte E A Sports'un yeni çıkarmış olduğu World of League oyununu telefonunuza nasıl indirebilirsiniz ve kurabilirsiniz onu göstermeye çalışacağım. Şu an oyun erken erişimde bildiğiniz gibi isteyenler için A P K nasıl indirebilir onu göstermeye çalışacağım. İsteyenler için ben A P K'ya güvenmiyorum, sıkıntılı olabilir, ben Play Store üzerinden indirmek istiyorum diyen arkadaşlarımız için de Play Store indirme yöntemini sizlere göstermiş olacağım. Öncelikle arkadaşlar, e, A P K olarak indirmek isteyen arkadaşlarımız için zaten yorumlarda ben web sitemiz üzerinden bir link bıraktım. Oradan linkimize girerek arkadaşlar sizler de oyuna sahip olabilirsiniz. Oyunun en altta indirme linklerini bıraktım. Web sitemizden indirebilirsiniz rahatlıkla indirmek isteyen arkadaşlarımız için. Onun dışında ben Play Store'dan indirmek isteyen arkadaşlarımız için de sizlere yine web sitemize girin arkadaşlar. Orada en altta sizlere bir tane V P N linki bıraktım. Power V P N linki. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Bunu indirdikten sonra V P N'inize giriş yapıyorsunuz. Şöyle mobil veriye geçeyim daha hızlı olsun. Power V P N'e giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle reklamları geçiyorum. Reklam bölümlerini kapatırım. Buradan arkadaşlar Optimal Server bölümüne tıklayacaksınız. Buradan arkadaşlar Philippines, bak P ile başlayan Philippines'lere basıyorsunuz arkadaşlar ve birinciye bağlanıyoruz. Şöyle Connect tuşuna, yani Power tuşumuza da basıyoruz arkadaşlar. Ama bastıktan sonra bir reklam çıkıyor. Reklam geçtikten sonra şu an arkadaşlar V P N'imiz bağlandı. Ondan sonra geliyoruz arkadaşlar Play Store üzerine basılı tutuyoruz. Uygulama bilgileri diyoruz arkadaşlar. Ve buradan depolama bölümüne gelip depolama alanını temizle deyip tamam diyoruz arkadaşlar. Ve ondan sonra Play Store'umuza giriş yapıyoruz. Burada önemli nokta arkadaşlar, Play Store hesabınızın yeni bir hesap olması gerekiyor. Eski, çok eski Play Store hesabınız varsa oyunu bulmayabilir. Haberiniz olsun. Yeni bir Play Store hesabıyla giriş yapmanız sizler için, e, daha iyi olacaktır. Şöyle biraz bekliyoruz. Şu an benim eski mail hesabım direkt açıldığı için hemen yeni açtığım mail hesabına giriş yapıyorum. Yeni mailimle giriş yaptım arkadaşlar. Hemen buraya hızlı bir şekilde World of League yazıyoruz arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar hemen oyun, e, gelecektir burada. Bakın gördüğünüz gibi şöyle dördüncü sırada World of League Football oyunu geliyor. Bunu böyle açabilirsiniz. Bunu indirirken V P N'inizi kapatabilirsiniz arkadaşlar. Artık zaten oyunu buldu. V P N'i kapatın, oyunu indirin. Ondan sonra da oyuna giriş yapıp oynayabilirsiniz. Böyle videoların devam için kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.